Bioda YouTube kanalından herkese selamlar. Cazgır'ın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Cazgır her bölümde farklı müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu ve sorularımıza gelen konuğumuzu yakından tanımaya çalıştığımız bir format. Umarım keyifle izlersiniz. Bu bölümümüzün konuğu sevgili Yusuf Ergin. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Çok da fazla lafı uzatmadan dilerseniz sorularımıza başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz? Yusuf Ergin kimdir?
Müzikle hobi olarak uğraşan biriyim. Onun dışında Gazi Üniversitesi'nde okuyorum. Bölümüm antrenörlük. Aynı zamanda da antrenörlük yapıyorum. Hayatımın şu anda büyük bir zaman olarak çoğunluğu antrenörlüğe ayrılmış durumda. Boş vakit buldukça da müzikle ilgilenmeye çalışıyorum.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
11. sınıfta müzik öğretmenim vardı, Şefik Hoca. Onu da izlerse falan bir selam ona da sağ olsun. Bir müzik dersinde daha senenin ilk başlarında ben hani söyleyebildiğimi edebildiğimi bilmiyordum. Ya farkında değildim bir şeylerin. Öyle bir şarkının altyapısı çalışılıyordu işte. Ben de mırıldandım böyle kendi kendime. Ondan sonra dedi bir söyle bakayım falan filan. Onun sayesinde işte bir de çok ilgili bir müzik öğretmeniydi gerçekten. İşte hiçbir tarihi atlamıyordu. 10 Kasım, 29 Ekim, 19 Mayıs. Her tarihte böyle bir etkinlik, türkü söylerdik, işte şarkı söylerdik falan. İlk 10 Kasım'da Çökertme türküsü söylemiştim. O şekilde başladı işte sahne, müzikler falan.
Veda edin ben kaybolmadan, gitsem buralardan, arkama bile bakmadan. Senden tek isteğim anılarımızı saklaman. Sevmeyi unutma, sen güzel seversin. Olmadı diye Tanrı'ya isyan edemezsin.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Normalde dediğim gibi hani çok böyle bir fırsatım olmadığı için müzikle zaman geçirmeye hani çok fazla üstüne düşemediğim için günlük hayatımın yoğunluğundan hobi olarak işte arada sırada Instagram hesabımda cover videoları paylaşıyordum. Dün bir şarkı yazdım. Yani böyle bir şeyler geldi, bir şeyler karaladım ve çok hoşuma gitti ve şu anda hani böyle bir o şarkıyı ilk kez paylaşmayı düşünüyorum. Daha önce yazdığım şarkılar da vardı. Şarkı çok yükseltti beni. Geleceğe dair şu anda bir Spotify'a falan paylaşma düşüncem var. Bir anlamda şarkıyı tamamen bitirip stüdyo kaydı falan her şeyini halledip öyle bir şarkıyı paylaşmayı düşünüyorum.
Sosyal medyada hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden biraz bahseder misiniz? Bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Bir şarkı dinliyorum. Hiçbir hazırlığım, şuyum buyum yok işte bugün şunu söyleyeyim, bugün bunu atayım falan. Bir şarkı dinliyorum. Genellikle yeni öğrendiğim bir şey oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Hani sesime de yakıştırabileceğim ya da çalabileceğimi düşündüğüm bir şey olduğundan ilk boşlukta hemen oturuyorum, bakayım oluyor mu, hangi tondan çalabiliriz, nasıl çıkar, şurada şunu yapayım. Çekiyorum. Çektiğimi beğenirsem zaten direkt <laughs> yapıştırıyorum.
Tamam gönlün olsun, bu rüzgar durulsun. Söyler eşim dostum vazgeçmişsin benden. Belediyenin tüm hoparlörlerinden müzeyyen çalınsın, vazgeçmişsin benden. Yangın düşmüş kor kor yanmış.
Bu müzik yolculuğunuz süresince başınıza gelen komik, üzücü birkaç tane varsa anekdot, bunları alırsak süper olur.
Üzücü, komikten ziyade ya şey zamanları çok böyle şeydi. Birazcık egomu okşayan zamanlardı. Böyle işte 29 Ekim'de sahneye çıkıyorduk. Böyle bir ekibimiz vardı liseden. Hep aynı sınıftaydık bir de. Gitarcımız, ritimcisi, solocusu, bateristi, basçısı falan. Ya o ekiple bir şeyler yapıyor olmak çok güzeldi. Bir şey beni çok üzdü işte bu bizim mezuniyetimizde şey planımız vardı. Böyle takımları giyip okulda bir böyle bir konser tarzında bir şey vardı. Mezuniyetimiz pandemiye geldi falan. Mezun olamadık. <laughs> Mezuniyet yapamadık. O biraz üzdü beni. Yani tek keşkem o. Keşke onu yapabilseydik. Çok güzel olurdu.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Aslında benim böyle kendi kendime bir şeyler karalıyor olmamın ya da işte video atıyor olmamın sebebi izlenmedir, şudur budur, insanlar beğensin değil. Tabii ki attığım şeyin izlenilmesini isterim ama atarken ki düşüncem genelde şey oluyor. Hani bu işi, yani bir şarkıyı yorumladığımda, cover'ını ortaya çıkardığımda beni tatmin ediyor. Beni tatmin ettiği için de bunu böyle devam ettirme isteğim de geliyor. Aslında bir şey yapabildiğimi gördükten sonra yapmaya devam ediyorum. Hani kendi kendime bir motivasyonum var o şekilde.
Seninle doğardı her günü, sen yine soldurdun gülünü. Tutamadın sözünü. Sen beni bilemedin, içimi bile. Hiçbir zaman göremedin yine. Bitişine ne bir kelime ne cümle. Bulamıyorum inan tek bir hece. Hoşça kal deme bana giderken, ben artık hoşça kalamam.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Verebileceğim tek tavsiye şu, ben gitar çalıyorum. Gitarı kendi kendime öğrendim. Bir kurstur, yardım şudur budur olmadan. Hani internetten yazdım işte akorlar, repertuarım. Oradan akorun üstüne basarak falan öğrendim. Şimdi hani ideal düzeyde çalabiliyorum. Ya birazcık sabır işi. İstediğinizde, sevdiğinizde zaten sabırdan sonra olabiliyor.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Güzel bir deneyim bence. Sonuç olarak amatör olarak bir iş yapıyorsun ve hani böyle bir fark edilmek ya da davet almak tatlı bir hissiyattı. Sen de çok tatlı, çok iyi bir insana benziyorsun ki öylesinde bir iki defa konuştuk seninle de. Ya o yüzden çok keyifli bir deneyim oldu benim için. Teşekkür ederim.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii ki.
Yarından bile kes ümidini, beter olacak, can acıtacak.
Aşkından biten bir adam bu gece kapında. Unuturum acısa da yüreğime sor. Bu yağmurlar boşa mı yağıyor? Kaderime boyun eğmedim ama zor. Gülüyor bu defa bana. Gideceksen öyle olsun. Mavi gözlerimde dolsun. Yaraya kadar rakı üstüne gözyaşı koy kadehim aşka doysun.
Performansınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü burada sizlerle birlikte noktalıyoruz. Bu bölümde sevgili Yusuf Ergin'i tanıdık. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Eğer bu içeriğimizi beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.